Evet kralım. Benim var. Bu aralar hiç muz yiyemedim. Biraz muz olsa çok iyi olurdu. Kav, hemen arkadaşa bir muz getir bakalım.
Gidiyorum Cookie.
Meyve ağacından şimdi meyvesini aldı vezir. Oo, kamyonu bile varmış vezirin ya. Çok iyi. Oo, ite ite getiriyorsun.
Getirdim.
Maymun için neler yaptınız? Teşekkür ederiz.
Maymun kardeş, al bakalım, sana muz getirdik. Aa, çok teşekkürler kralım. Yam, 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 yam. Başka yemek isteyen varsa onlar da yiyebilirler. Ben de yemek istiyorum. Kurbağa. Başka kim yemek istiyor? Merhaba Kav. Bütün hayvanları topla. Onlarla konuşma yapacağım. Onların isteklerini, sorunlarını soracağım. Tamam mı?
Tamam.
Herkesi ormana topla. Hadi bakalım. Ben de geliyorum.
Evet. İnek arkadaş aslanın isteğiyle birlikte bütün hayvanları ormanda toplamıştı. Şimdi Kral Aslan gelecekti. Acaba ne diyecekti? Herkes çok merak ediyordu, değil mi anneciğim? Kral Aslan geliyor.
Merhaba Cookie.
<laughs>
Zürafa düştü Cookie.
Leopar düştü.
Vezirim, bütün hayvanlar geldi mi?
Geldi.
Hepsini tek tek say bakalım. Herkes burada mı öğrenelim.
Bir.
Ha, ismini söyle.
Var.
Evet.
Toçi.
Ne onun adı?
Kedi.
Evet, başka? Kedi de ama say işte, kedi de burada.
Baba yeter.
Hangileri var? Bu kim?
Kedi.
Bu.
Kedi.
Bu.
Kedi.
Bu.
Buna.
Yok.
Buna.
Hadi bana olsun bu.
Beni yürütüşü.
Bu.
Aslan. Maymun. Kapina. Köpek balığı. Pakiz.
Bu.
Kedi. Kurt balığı. Timsah. Timsah. Kedi kuki toki.
Çekiç balığı.
Bu.
Bunun adını bilmiyorum.
Bu ıstakoz.
Istakoz.
Çakoş. Araba.
Bu? Bu minik şeyi söylemedin.
Kurbağa.
Yay!
Kralım bütün hayvanlar geldi. Nerede Kov? Herkes burada mı? Herkes burada. Saydık. Herkes tek tek gelmiş.
Boing.
Çocuklar, öncelikle hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben sizi buraya bir sıkıntınız, bir derdiniz var mı diye toplamak istedim. Sizinle konuşmak istedim. Bir sıkıntısı, derdi olan varsa, bir isteği olan varsa bana söylesin. Herkes mutlu mu? Evet. Bir isteği olan var mı arkadaşlar? He? Bir derdiniz, bir tasanız var mı? Evet kralım. Benim var. Bu aralar hiç muz yiyemedim. Biraz muz olsa çok iyi olurdu. Kav, hemen arkadaşa bir muz getir bakalım.
Gidiyorum Cookie.
Meyve ağacından şimdi meyvesini aldı vezir. Oo, kamyonu bile varmış vezirin ya. Çok iyi. Oo, ite ite getiriyorsun.
Getirdim.
Maymun için neler yaptınız? Teşekkür ederiz.
Maymun kardeş al bakalım, sana muz getirdik. Aa, çok teşekkürler kralım. Yam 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 yam. Başka yemek isteyen varsa onlar da yiyebilirler. Ben de yemek istiyorum. Kurbağa. Başka kim yemek istiyor? Kediler siz de yiyin. Yam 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 yam. Başka bir isteği olan var mı çocuklar? Şöyle bir karpuzdan kivi istiyorum desene. Kav, sen de bir şey istiyor musun?
İçiyorum.
Ne istiyorsun? Söyle bakalım. Sana da bir karpuzdan şey vereyim mi? Kivi.
Ver.
Hadi bakalım git getir kendine.
Dodi. Yo.
Kamyona koy, kamyona.
Cookie.
Getirdin mi?
Getirdim.
Boşalt bakalım. Al bu bıçakla kes, herkese paylaştır.
Done.
Bıçakla kes meyveleri ve herkese paylaştır. Ters tutuyorsun bıçağı, böyle tut. Böyle. Hı. Karpuzu da kes.
Evet.
Evet, onları ver bakalım, hayvanların ortasına koy, yesinler.
Cookie.
Timsahlar çok sever karpuz.
Cookie.
Sen de yeseydin. İnek kardeş.
İnek de yesin.
Cookie.
Cookie.
Diğer hayvan, o zaman diğer meyveleri de getir.
Hadi gelin çocuklar, siz de yiyin.
Diğer meyveleri de getir. O zaman hepsini yesinler.
Gim. Gim gim gim.
Ejder meyvesi.